Bak Kubi, yazıhane adam dolu. Eğer tek başına yapamayacaksan madara olmanın alemi yok.
Abi ben bu işi ya yapacağım ya öleceğim. Sen niye tedirgin oldun ki?
Lan senin ölmenle ne derdim olacak benim deli. Alpaslan babaya seni bir dünya attım tuttum. Rezil olmayayım diye diyorum. Görmüyor musun? Herkesin elinde keleş. Adamlar sabahtan beri şarjörü doldurup duruyorlar. Sen nasıl gidip vuracaksın bu adamları?
Hele bir tefeci gelsin de sen gerisini bana bırak. Bunlar onu bekliyor belli ki.
Sen bakma bana kardeş. Senin yapacağından şüphem yok. Benim derdim başka.
Senin derdin ne abi?
Yahu camımıza bir taş gelse ilk günden biteriz. Bırak kurşunu.
Beklenen adam bu.
Ha bak. Bunun yanındaki Yaman'ın has adamı. Onu da indirme Kubi.
E onu indirme, bunu indirme. Alpaslan Baba sizi istiyor. Ölü ya da diri. Siz karar verin.
Çek.
Baba, tefeciyi getirdik. Yanında bir de faizi var. Bu sana el kaldıran şerefsizlerden değil mi baba?
Kubilay, bu tefecinin yazıhanesine gidin. Kasasında ne kadar defter, çek, senet, yani garibanı ezme bahanesi varsa alın. Bunu da içine sokup kitleyin.
Ölü mü diri mi baba?
Diri. Garibanı nefessiz bırakmak neymiş? Nefessiz kalsın öğrensin köpek. Senin adın Rıfkı'ydı değil mi?
Uzun etme. Sıkacaksan sık.
Adam ol lan, adam. Sana ne soruluyorsa ona cevap vereceksin.
Eğer seni öldürürsem sırf bana yaptıkların için öldürmüş olurum. Benim derdim nefsim değil. Söz veriyorum. Seni öldürmeyeceğim. Beni Yaman'a götüreceksin.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.